MÜSİAD Düzce Şubesi'nde gerçekleştirilen törende açılış konuşmasını yapan Genç MÜSİAD Başkanı Serkan Verep, 2 yıl önce kurulmuş olan Genç MÜSİAD'ın bugüne kadar yaptığı projelerle ve yapmış olduğu organizasyonlarla iline, ülkesine ve memleketine fayda sağlamaya çalışan bir sivil toplum kuruluşu olduğunu söyledi.
6-7 Aralık tarihleri arasında Sayın Başbakanımızın, bakanlarımızın yurt içinden ve yurt dışından 5000 misafirin katılacağı, Genç MÜSİAD'ın bayramı olarak nitelendirdiğimiz Uluslararası Genç İş Adamları Kongresi lansmanına ve aynı zamanda derneğimiz bünyesinde KOSGEB ile ortaklaşa yaptığımız uygulamalı girişimcilik eğitimi sertifika törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Girişimciliğin ilk aşaması kimin ne yapacağını bilmesidir. Bu da eğitimle olmaktadır diyen MÜSİAD Düzce Şube Başkanı İsmail Çakmaksa, ekonominin durgun ve işsizliğin yüksek seviyelere çıktığı bir dönemden geçilmekte olduğunu vurguladı.
Girişimciliğin ilk aşaması kimin ne yapacağını bilmesidir. Bu da eğitimle olmaktadır. MÜSİAD Düzce Şubesi olarak hem kişisel hem toplumsal alanda çeşitli eğitimler yapabilmek için şube binamızı değiştirdik ve şu an bulunduğumuz yeni bir binamıza üyelerimize ve halkımıza elimizden gelen hizmet etmeye vermeye çalışıyoruz.
Programa katılan Genç MÜSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Düzce sorumlusu Ömer Ekinci de Genç MÜSİAD Genel Merkezi adına bu yıl yapılacak olan Uluslararası Genç İş Adamları Kongresi ile ilgili bilgiler verdi.
MÜSİAD'da iki şekilde yapıyoruz. Bir, bizim normalde hepimizin bildiği 18-30 yaş arası gençler, bir de saçları ağarmış olan gençler olmak üzere. Burada yani gençlerle dolu bir salondayız. Gençlerle dolu bir organizasyon. Genç MÜSİAD Genel Merkezi adına bu yıl yapacağımız Uluslararası Genç İş Adamları Kongresi'nin kısa bir tanıtımını yapmak üzere buradayım. Yönetim kurulumuzu temsil eden 4 arkadaşımızla beraber buradayım. Ve eminim ki söylenen o kadar çok şey var ki iletişim çağındayız ve günde binlerce iletişime maruz kalıyoruz. Yani yüzlerce, binlerce reklam görüyoruz. Afişler, tanıtımlar, yazılar, haberler, billboardlar. Çok da fazla artık derinlemesine inemiyoruz birçok şeyin.
Programda son olarak KOSGEB Düzce Müdürü Asım Türkmen ise Düzce'nin geleceğine yön verebilecek girişimci arkadaşlarımızla beraber olmaktan son derece mutluyum dedi. Konuşmaların ardından genç girişimcilere belgeleri verildi.
Ben Genç MÜSİAD Başkanlığı döneminde Rabbime hamdolsun birçok organizasyonda bu güzel derneğin başkanlığı yapma imkanı buldum. Fakat bir gün MÜSİAD binasına geldiğimde burada 30 tane genç abimizin, ablamızın eğitim yaptığını ve bu eğitimler sonucunda da iş yeri, kurulu işlerde MÜSİAD'ın ve Genç MÜSİAD'ın biraz olsun emeğin olduğunu gördüğümde ben Allah'ım sana hamdolsun ben bu başkanlığın hakkını verdim diye kafamda durdum. Ben emeği geçen herkese ve KOSGEB Müdürüme tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Tamam.
Rabbim.
Evet. Şöyle.